Gerçek anlamının dışına çıkmış bir sözcüğün benzetme amacı güdülmeden başka bir sözcüğün yerine kullanılmasına ad aktarması denir. Ad aktarması yapılırken anlatılmak istenen herhangi bir nesne ya da varlık doğrudan söylenmek yerine bir parçası ya da özelliği söylenerek aktarılır. Örneğin beni cepten ara derken cep sözcüğü cep telefonu anlamında kullanılarak ad aktarması yapılmıştır. Buna göre cümlelerin hangilerinde ad aktarması vardır? Evet, birinci cümlemize baktığımızda ocağı yaktıktan sonra çayı ocağa koy. Burada arkadaşlar çay sözcüğüyle aslında çaydanlık kastedilmiştir. Bu yüzden burada ad aktarması vardır. Peyami Safa'yı okumak, romana doymak demektir. Burada Peyami Safa'yı okumak derken anlatılmak istenen Peyami Safa'nın yazdığı kitaplardır. Eserleri anlatılmak yerine ad aktarması yapılarak ismi üzerinden eserleri kastedilmektedir arkadaşlar. Burada da ad aktarması vardır. Bu evde ne zamandır kitap okunmuyor? Burada ad aktarması yoktur. O halde 1 ve 3 olacak. Doğru yanıtımız C seçeneğidir.